Kanka bu elo'da güzel oynayan adam yok. Bak şu an bu hesabı ben yayında oynadığım için şu an bu hesap Master Stack, tamam mı? Low Master diye bir terim vardır. Bu hesap şu an
Anayınızı amınıza sokun.
burada inanın bana Grandmaster Challenger'dan daha zor oyun kazanıyorsun. Gerçekten diyorum. Daha iyi oynaman gerekiyor. Daha dikkatli oynaman gerekiyor. Çok ciddiyim bak, abartmıyorum. Camille iyi ya. Camille iyi. Böyle iyiyiz ya. Bir level'ı kazanıyoruz. Q atacağız. O bir level'ı kazanıp onun avantajını sağlamamız lazım. Uzun savaşı kazanmıyoruz. Kısa bir trade girip çıkacağız. Bir yerden nereden başladığı önemli ya. Vuruyorum minyona Grabs rune için. Tamam, leash verdi gibi set. Güzel. Biraz vurduk adama. Tamam, kemik zırhım vardı bir de. Kemik zırhıma da vurdu. Şu an okeyiz, okey. 2 level avantajını alıyoruz. Gayet iyi. 3 wave pushlayıp geri çıkabiliriz. 4 wave de yapabiliriz. Güzel vurduk bu adamı. Bu adamı dive atabiliriz ya. Bir base atalım hemen. Base mantıklı değil. Base mantıklı değil. Base mantıklı değil burada. Burada base mantıklı değil. Bir şöyle bakalım bir yer nereden başlamış. Aynen. Böyle bir yer bot yazalım. Mavi başlamış gerçekten de. Burada adamı kule altı darlayabiliriz pardon. Çünkü bir yer yok. Güzel. Bura free gank ya o diğeri gelirse. Bayağı free gank şu an. Dümdüz gelse. Bilerek adamın üstüne yiyorum ki Vision'a gidemesin adam kankalar. Tamam, bu diğer scuttle'ı alıyor. Güzel. İlk 3 wave pushladığımız için bakın buraya freeze attık. Karşı jungle çünkü bota petliyor. Bizim jungle yine ward attırmıyorum. Yine ward attırmıyorum. Burada geri çıkacağım. Çünkü Udyr'ı gördü. Gördüğünüz gibi Udyr'ı görür görmez üstüme koştu. Böyle pasifim olmadığında E'sini dodge'ladım şöyle. Pasifim olmadığında geri çıkıyorum. Wave'i şurada freezeleyeceğim tekrardan. Adamın çünkü E'si yok. Bir şey yapamaz bize E'si yokken. Güzel. Şöyle biraz wave'i kırpmam lazım. Yine fena olmayan trade'ler. Minyonda XP'de öndeyiz. Nice. Kestik burada. Burada bir de lane freeze'li. Şu büyüyü alalım. Şunu da alalım. Tamam. Burada ne yaptım? Hemen özetleyeyim. Karşı jungle mavi başladığını bildiğimiz için karşı jungle bota path'lediği için ilk 3 wave'i adamın üstünde yedim. Eğer karşı jungle topa pathleseydi bunu yapamazdım. Bir dakika. Burada ne alalım? Şöyle yapalım beyler. Bir tane daha bundan alalım. Sete karşı. Neyse durun bir anlatacağım. Zor beyler konuşurken. Güzel. Güzel. Freeze'i bozmuyoruz. Bakın freeze'li oynuyoruz sürekli. Birer top side'da. Kankam yeter. Ben nefret ediyorum sizin bu oyununuzdan, Void Grab'inizden.
İstemiyorum lan amını.
Hiç hoş değil ya. Neyse bura winnable.
Güzel, güzel. Karma güzel güzel oynadı burayı. İyi baitledi adamları. Şimdi TP'si yok Sett'in. Hemen burayı pushlayacağım. Adamın E'sini baitlemeye çalıştım. O Q'yu vurmayacaktım zaten. Tamam, çıkalım. Pasifimiz yokken çok oynamayacağız. Kemik zırh ve pasifim aynı anda yokken oynamam çok yanlış. Bir pasifle bir kemik zırhla oynayacağım. Bu sayede bayağı az damage yiyeceğiz. O Sett'in burst damage'i var ya. Kafamıza kafamıza vurdu. Güzel. Adam biraz hata yaptı burada. Eğer o da W atma gibi bir şey yapsaydı ulti atıp direkt all-in girerdim bu arada. Üstüme alıyormuş gibi yapacağım lane'i, bırakmışım gibi ama izin vermeyeceğim pushlanmasına bu lane'in. Nice. Adam olabildiğince darlıyorum fark ettiyseniz. Olabildiğince. Güzel. Şu an out sustain ediyoruz adamı. Bu şekilde devam ederse keseceğiz birazdan adamı. Hep lane'i burada oynuyorum bakın. Adam hiçbir şey yapamıyor şu an. Lane kontrolünden dolayı benim. Hiçbir şey yapamıyor adam bize. Ah, ulti basamadım lan. Ulti bastım bu arada, orada da basamadım, olmadı. Neyse, unlucky. Kesmiştim adamı. Çok unlucky oldu biraz. Misclick attım. Ulti tuşuna basamadım. Tuşa basamadım. Şu an biraz riskteyiz. Adamın skill'leri geldi çünkü. Bir ara dikkat edelim, ölmeyelim. Shutdown var üzerimizde. Takım önde. Yine bir low master oyunu olabilir bu. Takım ölürse. Adam üzerime dümdüz yürüyüp Tamam, kestik beyler adamı. Şimdi burada bir yara ölmeden bence burayı pushlarız. E'miz var çünkü. Nice. İtemimiz bitti. Gayet iyi oynadık. Sett'in W'suna R basabilmeniz için adamın E'sinin olmaması lazım. Eğer EW yaparsa siz R'ye basamadan, sizden çıkamadan yersiniz. Onun için adamın sürekli space ataraktan space'te şunu space deniyor. Mesela karşımda şu adam var. Ben şöyle yaparak adama misclick attırıyorum. Adam da aynısını bana yapmaya çalışıyor. Karşılıklı space atmaya çalışıyoruz. Terimsel açıklaması bu. Adamın E'sini dodge'luyorum. Yani adam mislediği zaman da E'sini şunu yaparaktan yok ediyor bize. Ama sorun yok. Trade'de neden sorun yok biliyor musunuz? Bende Vahşi Hydra var. Artık Vahşi Hydra'dan sonra tamam, okey. Çok agresif oynamıyorum. Hani o EQ'dan sonra devam edebilirdim. Ya da Flash'la devam edebilirdim oradaki EQ'ya. Bir yeri görmüyoruz. Bakın bir yer top side'deymiş, gördünüz. Ondan dolayı. Burayı perma pushlayacağız. Artık takımla oynayacağız. Bir base'i basarız. Adam base TP atmış arkadaşlar. Biz de base atacağız burada. Ekstra bir şey yok yapacak. Udyr kesti zaten bir yere. Oo, takım güzel oynamış. Takımdan güzel bir dive gelmiş. Şimdi adam üstümüze wave pushladı ya. Adamın asla asla şu şekil free gezmesine izin vermeyeceğiz. Şu an bir sorun yok gezmesinde. Çünkü bizim takımda zaten top side'da olan ya da mid'de falan kimse yok. Yapabileceği maksimum şey şuradaki scuttle grab'e alıyor büyük ihtimalle. Buradan lane'e sokmam adamı. Adam yanında bir target olmadığında, yani tekli hedefe karşı CC'si çok kısa sürüyor arkadaşlar. <gasps> Evet, E'yi kaçırdık.
Güzel, ölmedik. E ile kaçacağım buradan. Orada duvara atmaya çalıştım. E'yi kaçırdım, ölüyordum. Sırf o yüzden ölsem bayağı üzülürdüm. Karşı bot lane direkt move'lamış buraya hepsi. Bizim yerimize Karma öldü. Bakın Karma shutdown vermiş bir yerde. Size bahsettiğim olay. Daha giriş ekranda dedim ki mesela bu Karma kasıyor. Shutdown'ı veriyor karşıda verilmeyecek kişi. Aynen onu yaşadık. Yine pushlayalım. Sett'in teleportu yok burada. Sett şu an base attıysa bir plate kazarız buradan. 30 saniye var plate'lerin düşmesine. Dakika 14'te düşüyor. Bir iki tane alırız gibi duruyor şu anlık. İki tane aldık ya. Bir tane daha alırız, çıkarız buradan. Daha fazla alamayız zaten. Direkt kaçacağım. Yandan şu an bir yer koşuyor olabilir. Güzel, koşmuyor. Burası full karanlık gördüğünüz gibi. Ondan yine dikkatli oynayacağız burayı. Şöyle mid'e bir yürüyelim ya. Şöyle mid'e bir yürüyelim. Ölüyorlar. Geri lane'imize gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Takım çok hızlı öldü. Takım çok hızlı öldü ve bizim AD carry'miz hiçbir yere move'lamıyor. Yine bir low master oyunuyla karşınızdayız. Her oyun aynı hikaye. Öne geçiyoruz ve ölüyoruz kanka. Burada yine geri çıkmak zorundayım. Çünkü adamlar top side'da. Şu an Senna topta, bir yer topta. Bak Kalista da top. Kalista biri Kalista mid'e move'layacak. Senna şurada vision alıyor. Adamlar şu an buradalar. Bakın. Takımın benim etrafımda oynaması gerekiyor şu an. Ya da ejderi alsınlar en azından. Bir şey yapsınlar. Tamam, Senna Kalista'yı gördük. Bir yer hala görmüyoruz. Da zannetmiyorum burada olduğunu. Biraz çıktım gibi. Neyi öldüm lan?
Beyler, kim söyledik, haberiniz var mı mevzudan?
Abi bak zannetmiyorum dedim bir yerin burada olduğunu. Bir yer buradaymış, bekliyorum. İşte zannetmiyor değil. Ezbere oynamayacaksın. Zannedeceksin. Buradaymış adam. Benim adam. Bir ara ben de shutdown verdim. Oyunu iyice zora soktuk. Burada kestilerse yine iyi bir... Aynen iyi iyi. Güzel. Kalista öldü. <laughs> Karma da öldü. Karma neye öldü? Bakalım nasıl taşıyacağız bu oyunu ya. Bir şeyler oluyor ama bakalım biraz daha farm yapacağız. Beni tercih etse takım, benimle oynamayı tercih etseydi o diğer bu zamana kadar çok iyi olurdu her şey. Daha adam tercih etmedi pek. Bu oyun ruhu oynayabiliriz. Bu oyunun win condition'ı ruh gibi duruyor arkadaşlar. Yani ruhu alırsak anca o şekilde kazanırız. Yani karşıda fit bir Senna var, fit bir Kalista var. Full AD'ler neyse ki. Ama yani o full AD'yi ne kadar kullanabileceğiz bilmiyorum. Udyr kullanıyor. Biz ne kadar kullanacağız? Buraya bir vision atalım. Yuumi Udyr'le geziyor. AD carry kendi kendine farm yapmaya çalışacak. Ölmeyin kanka. Farm'a devam, farm'a devam. Bir de bir bakalım. Burayı fightlarız. Bura win hatta. Ben size söyleyeyim dümdüz. Güzel. 5 ve 5 kazanırız, o kadar da değil. Şımardılar biraz. Devam ediyorlar fightlamaya ya. Oğlum mesela çıkma vaktini bilmiyorlar yani. Şu önemli bu. Bunu alalım. Şuna move'lasana. Free free free. It's free it's free. Gel gel, o burayı pushlayacak, gel. Tamam, nice. Drake setuplamamız lazım. Şimdi Sett'in flash'ı yok. Drake öncesinde bu bayağı bir avantaj, Sett'in engage'ini engelledik. Kolay kolay engage atamaz Sett flash yokken nasıl engage atsın? Benim üçlü kuvvet bitti. Sett up Drake don't die before please yazalım. Şunu satalım, şunu alalım ve üçlü kuvvetimiz de bitti. Basamadım ya. Sivir, Sivir.
Oha. Nice. Ya bilmiyorum. Burada daha iyi oynayabilirdim ya. Daha iyi oynayabilirdim. Camille'i bayağıdır oynamıyorum. Helal, elim soğuk. Çok şey yapmayın. Şu an sadece oyun bilgisiyle ilerliyoruz. Öyle düşün. Camille bilgisi değil. Geliyorum kanki, sakin ol. Bir de pushladım. Şöyle bunu da alalım. Tamam. Benden gitsin Yuumi. Git benden. Yuumi buradan Udyr'a gitmesi gerekiyor. Aynen. Udyr ile oynasın. Twisted Fate ultisi aldık free. Orada bir fight mı olacak? Şuraya bir yürüyelim ya. Udyr onu kovalar çünkü. Aynen. Burada fight çıkacağı belli beyler. Buraya bir yürüyelim. Teleport daha gelmedi bizim. Nash beyler. Nash, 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 Nash. Güzel. Hemen base TP atacağım burada. Nash'im var zaten. Ya, vurduk damage'imizi. Güzel, öldü. Bitti oyun kanka ya burada. Nice. Nice. GG, well played. Şurası dışında hiçbir hatamız yok yani. Bir tek oyundaki tek hatamız bu, inanın. Başka hiçbir hata yapmadık ve bu oyunu kaybedebilirdik. Hatasız oynamanız gerekiyor şu elo'da. Şurada Sett'in lane'e geç gelişinden, bayağı geç gelişinden ve karşı bot lane'in gözükmesinden dolayı diyorum ki bir yer maviden başladı ki zaten adamın bota path'lemesi daha mantıklı. Çünkü onun win condition'ı bot lane. Oyun başında dedim, tamam dedim, bir yer bota pushluyorsa ben buraya ilk 4 wave'i pushlayacağım. Adam ilk 4 wave'i pushlamama izin vermeyip benimle trade girdi. Bak, direkt oyun başında pushlamama izin vermiyor. Burada benimle trade giriyor ve bir level'ı kazanıyorum. Oyun başında da biliyordum bunu, karakterimin bir level'ı kazandığını, çünkü Camille'in pasifi var. Üstüne kemik zırh girdim. Önce pasifimle kapıştı adam, sonra pasifimden sonra kemik zırhla kapıştı. Ve yendik adamı. O yüzden de 4 wave'e gerek kalmadan 3 wave'i pushladım. Adam zaten direkt saygı gösterdi ve bıraktı. İlk 3 wave'i pushladıktan sonra benim jungle'ım topa path'liyordu. Benim jungle'ım şu an topta gördüğünüz gibi. Üstüme aldım lane'i. Lane'i düzgün bir şekilde kulenin altına yığarsanız bir sonraki wave size pushlar. Düzgün bir şekilde yığdım, bir sonraki wave gördüğünüz gibi bana pushluyor. Lane'in yerini görüyorsunuz. Burada Sett Vision'a gitmek istiyor. Bakın, Vision'a yürümek istiyor. Sett'in üstüne yürüyorum, geri çıkıyor. Çünkü eğer Vision'a yürürken çalıda Udyr olursa ben odaya atarsam ölür. Bunu biliyor. Onun için korkup geri çıkıyor. Vision atmasına izin vermem. Yine yürüyorum. Bakın, yine atamadı Vision'ı. Yine atamadı. Yine geri çıkıyor. Burada adam Vision atamadığı için şuradaki farmlara gelip auto atak dahi atamıyor. Adam bana yaklaştığında W slow geri çıkıyorum. Burada Sett neden bana yaklaşıyor? Çünkü Udyr midde gözüküyor. Ben Udyr'in gözüktüğünü biliyorum. Onun için geri çıkıyorum. Bu adam bana engage atabilir. Adamın minyonları daha fazla. Burada adamla all-in giremem. All-in'de ölürüm. Saygı gösteriyorum. Burada bir E'sini dodge'luyorum. Devamında lane yine burada kalıyor. Lane tam istediğimiz pozisyonda kalıyor. Burada lane istediğim pozisyonda kaldığı için adamla trade giriyorum. W'sunu kaçırıyor adam burada. W'mu da yiyor, ölüyor ve otomatik burada lane'i kazanıyoruz. Şurada vision'ım olmasa ölürüm bu arada. Vision'ım olduğu için yaşıyorum. Otomatik lane'i kazanıyoruz. Lane'i nasıl kazandığımızı gösterdim bu oyunda.
Bazen sevdiklerine daha fazla zarar vermemek.